Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kanlı Kuzgun etkinliğini tekrar tanıtmak istedim. Öncelikle Erangel haritasında 10 tane ağaç yerleri var. Zaten kanalımda paylaştım dün 16 Nisan'da. Bugün gece 4'te gümüş parçacıkla zırh almak mümkün mü diye video çektim. Sabah 10'da yayınlandı. Bu öğlen 12'de yayınlanacak bir video. Siz her maçta bir tane alma hakkınız var bu tohumu ve günde 10 tane açabiliyorsunuz. Zaten haritadaki ağaçların yerlerini zaten kanalımda mevcuttur, paylaştım. Şimdi size etkinlik hakkında ufak bilgiler vermek istiyorum. Bir tohum kullanarak bir kanlı kuzgun hazinesi aç diyor. Hazinede neler var peki? Ayrıntılı bilgiye geçiyoruz. Karakter kuponu var. Görev kartı var. Ve kanlı kuzgun geliyor ünvanı var. Şimdi Royal Pass kartı ve karakter kuponu ne işe yarıyor diye çok sordukları için tekrardan bilgilendirme amaçlı çekiyorum bunu. Öncelikle karakter kuponu sizin karakter almanızı sağlıyor. Şöyle ki UC yerine de geçiyor. Şöyle UC yerine geçiyor. Karakter alırken UC yerine geçiyor. Şimdi Sara normalde 600 UC ama ben karakter kuponuyla 600 ödeyerek bedava alabilirim. Ama ben 65 karakter kuponu daha biriktirip Carlo ya da Andy'yi almak istiyorum. Peki görev kartı ne işe yarıyor? Şimdi oyuna yeni başlayanlar vardır. Tamamen tanıtım amaçlı gösteriyorum bunu. Şimdi yapamadığınız bir görev olursa bakın mesela ne diyor? Klasik modda herhangi bir araç kullanarak 3000 metre mesafe kat et diyor. Şimdi sen bunu yapamazsan 5 tamamla diye basıyorsun. Atlatıyorsun. Şu an benim mesela kaç tane kartım varmış? RP bakalım. 2 tane varmış. Yani kısaca görev kartı bu. 28 gün sonra zaten bu kartlar gidiyor. Yani sezon bitmeden kartlarınızı kullanmaya özen gösterin. Şimdi sandığımızı açalım. Ben ünvanı aldım. Tekrardan bilmeyenlere özel tanıtmak istedim. Çok sorular soruldu. İşte karakter kuponu ne işe yarıyor? İşte sezon kartı ne işe yarıyor? Yani kızmayın ama oyuna yeni başlayan küçük izleyicilerim var. Yeni başlayan büyük abilerim, ablalarım var. Onun için tanıtmak istedim. Şimdi sandığı aç kısmına geçtik. Peş peşe açacağım 10 tane. Full AG karakter kuponu ver bari. Ayın 16'sında açtığımda ben bu kutuyu 5 tane karakter kuponu verdi. Şu an hiç karakter kuponu vermedi. Çanta süsüne ve ünvana bakalım. Şimdi envanter kısmına geliyoruz. Çanta süsüne şu sırtınızda sallanan ufak şey. Şimdi ben sırt çantası kuşanayım.
Süsleme şu şekilde sallanıyor. Keşke silahlara da böyle ekleme olsa. Bir de ünvanı göstereyim sizlere. Ünvan da şöyle gözüküyor. Kanlı kuzgun geliyor. Peki ünvan nasıl kuşanılıyor? Profilinizdeki 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Düzenle kısmına geliyorsunuz. Ve ünvanlar burada zaten. 30 günlük bir ünvan bu. Sandık açtığınız ikinci defa çıkma ihtimali var mıdır bilmiyorum. Ancak büyük ihtimalle yoktur. Çünkü her ünvan bir kere alınıyor ve süreli zaten. Hani şu redeem kodlardaki gibi süreyi uzatabilir miyiz diye düşündüm. Hani peş peşe açtığımızda gelirse bir daha. Büyük ihtimalle gelmez. Ne zaman gidiyor? 5. ayın 16'sında bu gidiyor. Omuz omuza savaşmak için kanalına yemin et. Firavun etkinliğinde de Firavun yükseliyor vardı. Bu arada kanlı kuzgun seti gümüş parçacıkla alınmak mümkün mü? Bunu da kanalımda paylaştım. İzlerseniz sevinirim. Yorumlar kısmına linkini koyacağım. Kanalımın üst kısmında önerilenler kısmından da bulabilirsiniz. Ve videomun sonuna da önerilenler olarak koyacağım. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.